Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bu videomuz yine bir nasıl yapılır videosu olacak. Banggood'da indirim kuponu nasıl girilir, nasıl kullanılır onu anlatacağım sizlere. Biliyorsunuz ki Banggood'da Alibaba ve AliExpress gibi çok ünlü bir alışveriş sitesi. Onlar da kullanıcılarına çeşitli indirimler sunuyor. Bu nedenle de kullanıcılar için birçok fırsat yaratılıyor. Şimdi ben size bugün indirim kuponu, indirim kodu nasıl kullanılır bunu anlatacağım biraz. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki alışveriş furyası küresel bazda biraz patladı. Yani herkes artık online alışverişe yönelmiş durumda. Çin sitesi olarak Banggood var. Banggood da Alibaba tarzı. Fakat Banggood'un şöyle bir şey var. Daha replika ürünler bulabiliyorsunuz. Yani Alibaba bir markanın sahtesini sattırmazken Banggood sattırıyor. Yani gerçekten Çin malı ürünleri dediğimiz şeyleri Banggood'da bulabilirsiniz. Çok ünlü markaların çok güzel replikalarını da bulabilirsiniz bu arada. O nedenle de son dönemde ülkemizde de son derece popüler bir site haline geldi Banggood. Birçok kişi alışveriş yapıyor ve birçok da indirim yapıyor Banggood kullanıcılarına. Bu videomuzda da dediğim gibi Banggood'da indirim kuponu, indirim kodu nasıl kullanılır bunu anlatacağım. Biz burada kullanacağımız indirim kodunu sitemizden aldık. Siz de oradan kodu alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Banggood'dan indirim kupon kodunu kullanmamız için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi öncelikle siteye üye olmak tabii ki. Ben siz siteye üye olduğunuz varsayıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Biz saat üzerinden ilerleyeceğiz. Bir tane saat beğendik ve bunun siparişini vermek istiyoruz. Siz hangi ürünü istiyorsanız ona bakmanız gerekiyor. Biz saat beğendiğimiz için sadece saat bulunuyor sepetimizde. Karşımıza bir adres ekranı açılıyor. Bu ekranı ilk defa alışveriş yapacaklar için açıyor Banggood. Eğer ki daha önce alışveriş yaptıysanız bu ekran yukarıda yine küçük bir şekilde açılıyor. Altında ödeme sayfası geliyor. Fakat ilk defa alışveriş yapacaksanız bu ekranı eksiksiz bir şekilde adresinizi doldurmanız gerekiyor. Adres bilgilerinizi doldurduktan sonra en altta küçük bir kutucuk bulunuyor. Bu kutucukta varsayılan gönderim adresim olarak ayarla yazıyor. Bu kutucuğa eğer tıklarsanız bundan sonraki alışverişlerinizde hiç adres girmeden devam edebilirsiniz. Biz de bu kutuya tıklıyor ve kaydet seçeneğiyle devam ediyoruz. Karşımıza yeni bir ekran açılıyor. Burada aldığımız ürünleri yine görebiliyoruz. Aynı sepetimizdeki gibi. Sayfayı biraz aşağıya kaydırınca da B G indirim adı altında farklı bir bölüm bulunuyor. Bu bölüm indirim kodlarımızı kullanabildiğimiz ekran. Burada sizden Banggood bir kupon seçmenizi ya da bir kupon kodu girmenizi istiyor. Zaten iki kutucuk yan yana bomboş. İlkinde kupon seçebiliyorsunuz hesabınıza tanımlı. İkincisinde de sizin elinizde olan kupon kodunu bu bölüme yazabiliyorsunuz. Elimizde kupon kodu olduğu için biz sağ taraftaki bölüme yazıyoruz ve uygula butonuna basıyoruz. Uygula butonuna bastıktan sonra kupon miktarı kadar indirim bizim hesabımıza yansıyor zaten. Burada hesap özeti, yani ödememiz gereken miktarı altta görebilirsiniz. Bunun ardından sipariş ver butonuna basıyoruz ve kredi kartı bilgilerimizi girdiğimiz ekrana geliyoruz. Bu ekranda da tüm bilgileri, kredi kartı bilgilerimizi eksiksiz olarak verdikten sonra Pay Now, en altta bulunan Pay Now yani şimdi öde butonuna basıyoruz ve ödememizi yapmış oluyoruz. Bu arada bir de şunu söyleyeyim, Ben burada kodu kullanıyorum. Bazı arkadaşlar üç ay sonra aynı kodu kullanıp bu kod olmuyor ya da işte yanlış anlatmışsın gibi yorumlara bunları yazıyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir kodun belirli bir süresi var. Maksimum bir ay, yirmi gün vesaire diye. Ondan sonra değişiyor. Ben burada sizlere göstermek amacıyla bir kod kullanıyorum. Onun dışında herhangi bir şekilde aynı kod bir sene, üç ay devam etmez. Bunun da bilgilendirmesini vermiş olayım. Arkadaşlar bu şekilde siz de Banggood'dan indirimli alışveriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi konuyla ilgili indirim kuponlarının, indirim kodlarının olduğu linki aşağıya açıklama kısmına bıraktık. Bu linkte editör arkadaşlarımız sizler için Banggood'daki kupon kodlarını sürekli olarak araştırıyor ve sürekli olarak yenileniyor. Aylık olarak yenileniyor. Aşağıdaki kupon kodlarını sürekli olarak sizler de takip edebilirsiniz diyelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.